Döşemealtı Belediyesi yılın en başarılı belediye projesi Termossos Hastanesi. Başkanı Turgay Genç bizlerle beraber. Efendim, duygularınızı, düşüncelerinizi almak isteriz ödülle alakalı.
Tabii ki. Tabii ki çok mutluyum. Özel bir proje bizim için. Çok önemsediğimiz bir projeydi Antalya Döşemealtı için. Tabii bunun böyle güzel bir organizasyonla taçlanması da bizi çok mutlu etti. Uluslararası Kristal Elmas Ödüllerinden biri Antalya Döşemealtı'na götürmek bizler için çok gurur verici. Hastane olarak 100 yatak kapasiteli, tam donanımlı bir hastane hayata geçirdik. Ve Türkiye'de de belediye olarak ilk kendi hastanesini yapan belediyeyiz Türkiye'de. O da ayrı bir gurur verici. Çünkü bölgemizin Antalya'nın en büyük merkez ilçesi fakat çok hızlı göç alan gelecekteki yaşam alanı. Dolayısıyla onun her noktadaki ihtiyacına belediye olarak duyarsız kalmak imkansızdı. Sağlık Bakanlığı'na ait olması gerekirken baktık ki Sağlık Bakanlığı tarafından bölgemizde bir sağlık tesisimiz yoktu. O yüzden o görev bize düştü. Halkımız da yaptırdığım anketlerde birinci sırada hastane çıkıyordu. Biz de bu ihtiyaca duyarsız kalmayarak en iyi şekilde projelendirip hayata geçirdik.
Peki aslen Antalyalı mısınız?
Antalyalıyım, Döşemealtılıyım. <laughs> Evet.
Benim evime yakın. Ben de bir Antalyalı olarak aslen Antalyalı olmasam da bütün hayatımı Antalya'da geçirmiş ve Antalya'da büyümüş biri olarak Alanya Belediyesi, Döşemealtı Belediyesi, Muratpaşa Belediyesi hepsi çok kıymetli ama Döşemealtı Belediyesi'nin yaptığı çalışmaları zaten yakın oturduğum için de biliyorum. Tebrik ediyorum. Bir Antalyalı olarak ilk fırsatta zaten memleketime geleceğim ve hastanenize uğramak isterim.
Hay hay, tabii ki. Mutlaka bekleriz. Sizleri de tanıyoruz zaten. Önceden de tanıyoruz, takip ediyoruz. Sizlere de başarılar diliyorum. Bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkürlerimi, minnetlerimi sunuyorum.